Evet. Son akvaryumumuzun son hali. Kum şelalemiz gayet güzel çalışıyor. Daha yoğun. Bunlar bizim yaramazlar. Bunlar da aldığımız yumurtlar. Yumurtalar çıkmaya başladı dördüncü günden itibaren. Gördüğünüz gibi döllenmiş olanlar siyahlar, beyazlarsa döllenmemiş olanlar. Daha yakından çekeyim. Merak eden arkadaşlar meraklarını gidersinler. Bunlar çıkacak. Birkaç tanesi çıkmış gördüğünüz gibi. Şöyle zoomluyorum. Evet. Bir iki tanesi çıkmış.